Akdeniz Belediyesi Kültür ve Sanat Evleri mahallelerde üretimin kapısını aralıyor.
İsmim Canan Geçer, on yedi yaşındayım. E, lise dördüncü sınıfım. E, Akdeniz Belediyesi'nin açmış olduğu e, seramik kursuna, e, Kültür ve Sanat Evi'ne e, seramik kursu açılmıştı. E, annem gitmeye başladı. Ben de misafir olarak katılmaya karar verdim.
Kadınlar öğreniyor, gençler meslek sahibi oluyor, evlere ek gelir giriyor. Akdeniz ilçesi Bekirde Mahallesi'ndeki Kültür ve Sanat Evi'nde bu kez genç bir başarı hikayesi yazıldı.
Oradaki e, sanat ilgimi çekmişti. E, sonra e, yapmaya başladım. Evde çalışmalara başladım. E, Gülsüm hocam bana e, baktı ki yapabiliyorum. Onun da ilgisini çekti. E, ondan eğitim almaya başladım. Sonra evdeki ortam buna uygun olmadığı için ailemin ve öğretmenimin desteğini alarak evin aşağısında bulunan depoyu atölyeye dönüştürmeye karar verdik.
Henüz on yedi yaşındaki Canan Geçer, aldığı seramik eğitimiyle kendi atölyesini kurma yolunda ilk adımı attı. Annesinin kursuna misafir olarak geldi. Yapılan çalışmalardan etkilendi. Eğitmeninin yönlendirmesiyle seramiğe başladı. Kısa sürede yeteneğini geliştirdi, üretmeye karar verdi.
Bu yapmış olduğumuz ürünleri tabak, bardak, kupa gibi ürünleri montajlayarak dekoratif ürünler yapmak istiyoruz. Ve onların satışını yapmak istiyoruz sergi olarak. Kuzenim ve kız kardeşimle birlikte. Bunun, bunun parasıyla birlikte ailemize destek olmak ve kendi harçlığımızı çıkarmak istiyoruz.